Bu makale sizlere Gerçek Hayat Dergi sponsorluğunda sunuluyor. Bu ezanlar ki şehadetleri dinin temeli. Ömer Lekesiz. Kamçatka'dan başlayıp her gün her bir saniyede tekrarlanarak yeryüzünü kat eden ezan, İslamî idrakin oluşumu bakımından genel, İslam sanat idrakinin aklının oluşumu bakımındansa tematik manada özeldir. Bu esasta özel olan, mezkur genellik içinde yuvalanır ve genel olana göre vuku bulabilecek bir yanlış anlayışta, özel olan da o yanlışa tabi olarak kendiliğinden tahribe uğrar. Bu nedenle İslam'da ezan konusunun mezkur genel ve özel cihetiyle doğru anlaşılması ve sapmalara kapalı olarak izlenmesi gerekir. Arapça ezn kökünden gelen ezan, duyurma, duyuru, çağrı ve ilan manasında mastardır. İslami bir terim, el-ezan olaraksa namaz vaktinin zamana girdiğinin şari tarafından belirlenmiş lafzi ve avazi bir formla müminlere duyurulmasıdır ki, bu duyuru bir müezzin, ezan okuyan vasıtasıyla bir mizenede, ezan okuma yerinde icra edilir. Ezan kelimesi, Kur'an-ı Kerim'de bir yerde bildiri, ilam manasında geçerken, terim anlamında ezana nida kökünün türevleriyle nadeytüm nüdiye şeklinde iki ayette işaret edilmiştir. Ezan, sözlük anlamında ve çeşitli fiil kalıplarıyla fe'zenu, teezzene ve ezzin gibi yedi ayette, müezzin de yine bu çerçevede çağrıcı tellal manasında iki ayette yer almaktadır. Hadislerde ise ezan kelimesi terim anlamında hem isim olarak hem de çeşitli fiil kalıplarıyla sıkça geçmektedir. Ezan hem ezeli ve ebedi bir duyuru hem de zamana yeni giren güncel şimdiki vaktin ilanıdır. Allahu Ekber, Eşhedü en la ilahe illallah, Eşhedü enne Muhammeden Resulullah, Hayye ales salah, Hayye alel felah, Allahu Ekber, La ilahe illallah lafızlarıyla yeryüzünün müminlere açılması ve onun her şeyden önce bir ibadet mahalli olarak işaretlenmesidir. Bu iki durumu doğru kavramanın yolu, ezanı lafız ve mana yönünden kendi dilinin içinden anlamakla bir idrake dönüştürmekle mümkündür. Diğer bir söyleyişle ezanın tıpkı lafz-ı celal, kelime-i tevhid ve şehadet, besmele gibi başka bir dile çevrilmeksizin sanki ideogramik tek bir cümleymiş gibi idrake dahil edilmesi gerekir.
Çünkü tevhid tanıklığına bitişmiş peygamberliğe tanıklığı telaffuz etmede bize Allah'ın öğrettiği ilahi bir sır vardır. Bu sır şudur. Şari'nin bildirdiği ve nitelediği tek ilah, aklın algıladığı birlenen ilah değildir. Çünkü aklın tevhid anlayışı, Allah'ın birliğine tanıklığa, peygamberliğe tanıklığa da bitiştirmeyi kabul etmez. Dolayısıyla şari'nin kendisini bilmesi bakımından tevhid, teorik aklın kabul ettiği tevhidin aynı değildir. Şeriatın kendisine ibadet etmeye ve birlemeye çağırdığı ilah, zatında değil, ilah olduğu mertebedeki ilahtır. Bunun için onun kendisini nitelediği inmek, istiva etmek, beraberlik, tereddüt etmek, düşünmek ve benzeri gibi şeriattan soyutlanmış, sırf aklın tevhid anlayışının kabul edemeyeceği özelliklerle nitelememiz geçerli olabilmiştir. İşte şeriatın bildirdiği bu ilah, kendisini gönderenin birliğine, tanıklığına, peygamberin kendi peygamberliğine tanıklığını birleştirmeyi gerektiren bir mabuttur. Bu nedenle peygamberliğe tanıklık, Allah'ın birliğine tanıklığa eklenir ve her gün beş vakit namazın ezan ve kâmetlerinde otuz kere şöyle denilir. Allah'tan başka ilah olmadığına tanıklık ederim. Muhammed'in Allah'ın peygamberi olduğuna tanıklık ederim. Peygamberlikle ilgili bu tanıklığı telaffuz edenlerdeki bu ayrıştırma, tevhidin tanıklığındaki ayrıştırma gibidir. Öyleyse bütün mertebelerde bu üsluba göre yürümelisin. Burada nazari akılla onu da kuşatacak şekilde en geniş manasıyla dıştan içe doğru gerçekleşecek bir taşmanın, feyzin ve mertebenin ayrı ayrı ve müştereken bilinmesini zorunlu kılan bir alıntı yaptığımın farkındayım. Ancak mezkur idrakin konusu olan ezan esasında bilinenin dışında daha bilinmesi gereken birçok şeyin varlığını hatırlatmak bakımından bu alıntının yararlı olacağını sanıyorum. Bir fetih olarak ezan bu manada mutasarrıfı kılındığımız şeylerin başında gelen akıl nimetinin fethini önceleyerek kulluk idrakine bitişip, bunun ilk göstergesi olan ibadet, dua yoluyla işitmenin, duymanın ve itaatin sonucunda tıpkı ezanın kesintisiz kuşatıcılığındaki gibi yeryüzünü an be an secde formuyla kuşatarak Allah'ın adıyla Allah'a ve Allah'ın adıyla insanların salahına ve felahına açar. Bu makale sizlere Gerçek Hayat Dergi sponsorluğunda sunuldu. Ömer Lekesiz.